Karşınızda dünyanın en büyük ordusu. Dünyanın her yerini vuracak balistik füzeler, lazer silahları, 10 binden fazla asker ve 100 uçak. Çin, tarihinin en büyük askeri geçit töreniyle dünyaya meydan okudu. Özellikle de Amerika ve Avrupa'ya. Bu tören, Çin'in Japonya'ya karşı kazandığı zaferin ve 2. Dünya Savaşı'nın sona ermesinin anısını kutlamakla birlikte, aynı zamanda Çin'in küresel sahnede artan askeri ve siyasi gücünü sergileme fırsatı olarak değerlendirildi. Videoyu burada durduralım isterseniz. Fark ettiniz mi? Tanıdık yüzler bizi karşılıyor. Türkiye'den iki isim var. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar. Törene katılan diğer isimlerse Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan, Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev, Kuzey Kore lideri Kim Jong-un ve Endonezya Devlet Başkanı Prabowo Subianto bu meydan okumayı yerinde gören isimlerden. Türkiye özelinde parantez açalım. Türkiye'nin ilk kez bakan düzeyinde katılım gerçekleştirdiğini de not olarak ekleyelim. 1990'lar ve 2000'lerde Çin'in silah sistemleri ve askeri teçhizatı eski Rus ve hatta Sovyet sistemlerinin taklitlerinden öteye geçmiyordu. Rus silahlarını yeterli görmeyen Çin artık kendi silahlarını geliştiriyor. Hem de dünyanın en iyi silahlarını geliştirme hedefiyle. Çin aslında sadece yeni silahlarını meydan okuma olarak göstermedi. Alıcı ülkelere de bir nevi silahlarını tanıttı. Zaten Çin'in yeni politikası da sadece silahları gövde gösterisi olarak göstermek değil, bu silahları pazarlamak. Çin, dünyanın en büyük silah ticareti yapan ülkelerinden. Çin'den silah alan ülke sayısı 44. Grafiğimizde Çin'in yoğunluklu olarak hangi kıtalara ihracat yaptığını görüyoruz. İhracatın %77'si Asya ve Okyanusya'ya, %14'ü Afrika'ya yönelik. Kalan %9'luk kısımsa diğer bölgelere dağılmış görünüyor. Dronları 30'dan fazla ülkede kullanılıyor. Bu grafikte de gördüğünüz üzere drone ihracatında Türkiye'den sonra ikinci sıradalar. Çoğunlukla Afrika ve Asya ülkeleri Çin'in dronlarını tercih edenlerden. Keza savaş uçaklarında da öyle. Pakistan'ın Çin'in savaş uçaklarını aldığını biliyoruz. Hatta en büyük silah ihracatçılarından. Çin savaş uçaklarının yakın zamanda kullanıldığını görmüştük hatırlarsanız. Pakistan ve Hindistan savaşında. O savaşta Hindistan'ın Rafale'lerine karşı Pakistan, Çin'den aldığı J-17'lerle karşılık vermiş ve uçakları düşürmüştü. Pakistan'ın Hindistan politikasında en fazla destek veren ülkelerden. Aslında Çin bu amaçla Pakistan gibi alıcı ülkeleri yanına çekmek için hem silah hem de ülkelerine nüfuz etmek istiyor. Ayrıca Çin dünyanın en büyük ordularından. 2,5 milyondan fazla aktif personeli bulunuyor ve bu sayı daha da artıyor. Envanter serimizin bu bölümünde Çin'in askeri geçit töreninde hangi yeni ürünleri tanıttığına yakından bakıyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Tiananmen Meydanı'na gidiyoruz. Tören alanına yürüyen liderler bizi karşılıyor. Öncelikle tören askeri mesajdan çok siyasi mesaj da taşıyor. Fotoğrafa baktığımızda öndeki liderler dikkat çekiyor. Ev sahibi Xi Jinping, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Kuzey Kore lideri Kim Jong-un yan yana yürüyor. Bu görüntü önemli. Bu sahne tarihe de bir gönderme niteliğinde. Çünkü 1959'da Mao Zedong, Sovyet lider Khrushchev ve Kuzey Kore lideri Kim Il-sung benzer bir törende aynı karedeydi. Törene kaldığımız yerden devam edelim. Çin adeta kendisine yakın olanları yanına alarak herkese yetecek, hatta artacak kadar gücüm var diye gösteriş yapıyor. Ayrıca okyanus ötesinden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump da uzakta da olsa takip edenlerdendi. Geçit töreni başladıktan kısa bir süre sonra Truth Social'da Başkan Xi ve Çin'in harika halkı büyük ve kalıcı bir kutlama günü geçirsin. Lütfen Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı komplo kuran Vladimir Putin ve Kim Jong-un'a en içten selamlarımı iletin sözleriyle daha bir ay önce samimice görüşen Putin'e ve Kuzey Kore liderini hedefe koydu.
Sir, China's having a massive military parade that President Putin and Kim Jong-un will be attending. Do you interpret that as a challenge to the U.S.? And are you concerned at all about those countries trying to be some sort of counterweight?
No. No. Not at all. China needs us, and I have a very good relationship with President Xi, as you know, but China needs us much more than we need them. No, I don't see that at all, no.
Tiananmen Meydanı'na geri dönelim. Meydanda toplanan yüz binlerce insanın gözleri hem disiplinle yürüyen on binlerce askerde hem de gökyüzünü delen yeni nesil silah sistemlerindeydi. Özellikle daha önce kamuoyuna hiç gösterilmemiş platformların ilk kez tanıtılması bu geçit törenini tarihi bir dönüm noktası haline getirdi. Çin yönetimi sahneye çıkardığı sistemlerle sadece Asya Pasifik'te değil, küresel ölçekte de askeri caydırıcılık gücüne sahip olduğunu ilan ediyordu. Zaten Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in törende söylediği sözler bu mesajı destekler nitelikteydi.
中华民族伟大复兴势不可挡。
Şimdi gelelim Çin'in yeni tanıttığı silahlara. En çarpıcı olanlarla başlayalım. Bu gördüğünüz DF-5C kıtalar arası nükleer balistik füzesi. Bu füze Çin'in 1970'lerde başlattığı füze programının en gelişmiş versiyonu. Sıvı yakıtlı olan bu füze 8 ila 10 nükleer savaş başlığı taşıyabiliyor ve her bir başlık bağımsız olarak farklı hedeflere yönlendirilebiliyor. 20.000 kilometreden fazla menzile sahip olduğu söylenmekte. Yani o kadar güçlü ki tüm kıtaları vurabilecek menzile sahip. Amerika'nın tüm kara topraklarını, Avrupa'nın büyük kısmını ve Asya Pasifik bölgesindeki tüm stratejik noktaları hedef alabiliyor. Fırlatma hazırlık süresinin önceki DF-5 serisi füzelere göre daha kısa olduğunu da ekleyelim. Füzenin sergisine gelirsek 3 parça olacak şekilde gösterilmiş. Bu DF-5'in 1984'teki geçit törenindeki ilk sergilenmesine benziyor. En öndeki parça savaş başlığını, ortadaki parça ikinci aşamada devreye girecek füzeyi daha ileri menzile taşıyacak bölümü, arkadaki son parça ise motor bölümünü gösteriyor. Çin bu füzeyi DF-5 serisi ve DF-41 füzelerinin teknolojik avantajları da dahil olmak üzere Çin'in önceki DF serisi füzelerinin geliştirilmesi boyunca edindiği teknolojileri ve deneyimlerle birlikte geliştirdi.
Tanıtılan bir diğer balistik füzeye geçelim. Bu füze Dongfeng 61 yani df 61. O da tıpkı DF-5C gibi ilk kez askeri geçit töreninde tanıtılanlardan. Kıtalar arası balistik füze olarak geçiyor. Karayoluyla taşınabilen füze hakkında aslında çok fazla bilgi bulunmuyor. Aslında Çin'in stratejisi bu. Genelde gizlilik politikasını bu yönde de ön planda tutuyor. Dönelim füzeye. DF-61'in 2019'da tanıtılan DF-41'e göre daha gelişmiş olduğunu varsayarsak menzilinin yaklaşık 15.000 kilometreden fazla olacağı tahmin ediliyor. Çin sadece karaya konuşlu nükleer balistik füzelerini sergilemedi. Hem deniz hem de havadan fırlatılabilen yeni nükleer balistik füzelerini de ilk kez sergiledi. Yani aslında Çin nükleer üçlemeye sahip olduğunu güç gösterisi olarak gösterdi. Bu füzelerin hipersonik olduğunu, mevcut hava savunma sistemleri tarafından durdurulmasının zor olduğunu da hatırlatalım ve devam edelim. Gelelim JL-1 ve JL-3'e. Bu gördüğünüz füzeler nükleer üçlemenin bir parçası. JL-1'den başlarsak Çin'in havadan fırlatılan uzun menzilli nükleer füzesi. İlk kez bu törende duyuruldu. Uzun menzilli ve stratejik bombardıman uçakları olan H-6N'den fırlatılabilir. Hatta B-2'ye rakip olması beklenen H-20'den de fırlatılabileceği belirtiliyor. JL-3 ise Çin'in en gelişmiş denizaltısından fırlatılan balistik füze sistemi. Yaklaşık 10.000-12.000 kilometre menzile sahip olduğu söylenmekte. Bu menzil Çin'in Pasifik Okyanusu'ndan fırlatıldığında Amerika anakarasını, Avrupa'yı ve Asya'daki birçok hedefi vurabilecek güçte olduğunu gösteriyor. 3 ila 6 savaş başlığı taşıma kapasitesine sahip olduğu tahmin ediliyor. Bu da birden fazla hedefi aynı anda vurabilmesini sağlıyor. Hipersonik hızlara yani Mach 10'dan daha fazla hızlara ulaşabilir. Gelişmiş güdüm sistemleri ataletsel navigasyon, Beidou uydu navigasyonuyla yüksek isabet hassasiyetine sahip. Manevra kabiliyetli yeniden giriş araçları ve sahte savaş başlığı kullanarak füze savunma sistemlerini aşabilecek güçte olduğunu da ekleyelim. JL-3 Çin'in Type 94 Jin sınıfı denizaltılarından ve geliştirilmekte olan Type 96 tank sınıfı denizaltılarından fırlatılmak üzere tasarlandı. Çin, karadan atılan df 61, denizden atılan jl 3 ve havadan atılan jl 1 ile nükleer üçlüsünü tamamlayarak yalnızca bölgesel değil, küresel bir nükleer güç olduğunu açıkça ortaya koydu. Bu, Çin'in ikinci vuruş kabiliyetini, yani bir nükleer saldırıya karşı misilleme yapabilmesini güçlendirdiğini gösteriyor. Hipersonik füzelerle devam ediyoruz. YJ-15, YJ-17, YJ-19, YJ-20 hipersonik ve süpersonik anti-gemi füzeleri Ying-Ji yani Kartal Saldırısı serisinin geleceğe dönük en gelişmiş versiyonları olarak öne çıkan füzeler olduğunu belirtelim. İsterseniz bu füzelerin detaylarına birlikte bakalım. YJ-15 süpersonik hızlarda görev yapmak üzere tasarlanmış ramjet motorlu bir füze. YJ-17 ise hipersonik katmanlı kaydırmalı bir sistem. Atmosferin üst katmanlarında yüksek hıza ulaştıktan sonra kayarak ve manevra yaparak hedefe ilerliyor. Bu yapı savunma sistemlerinin füzenin rotasını tahmin etmesini ve onu imha etmesini son derece zor hale getiriyor. YJ-19 scramjet motoruyla öne çıkıyor.
ve Çin'in ilk gerçek hipersonik seyir füzesi olarak tanımlanıyor. Mach 10'a kadar ulaşabilen bu füze atmosferde sürekli hipersonik hızlarda ilerleyebiliyor. YJ-20 ise aerobalistik bir tasarıma sahip ve bikonik gövde yapısıyla dikkat çekiyor. Çift konik aerodinamik yapı hem aerodinamik sürtünmeyi azaltıyor hem de terminal safhada manevra kabiliyetini artırıyor. Bu sayede hedef gemilerin radar ve füze savunma sistemlerine karşı daha etkili bir delme kabiliyeti elde ediyor. YJ-20 deniz ve denizaltı platformlarına entegre edilebilecek füzelerden olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sırada hipersonik bir silah var. YJ-21. Serinin en gelişmiş modeli olup Çin'in ilk hipersonik gemi savar füzesi. 2022'de ilk kez Type 55 Destroyer'lerinde görüldü. Mach 10'a kadar hızlara çıkabilen bu füze 1000-1500 kilometre menzile sahip ve Amerikan uçak gemilerine karşı caydırıcı unsur olarak geliştiriliyor. Bu füzeler özellikle Amerika'nın uçak ve savaş gemileri için geliştirildi desek yeridir. 5 füze birlikte değerlendirildiğinde Çin'in yüksek hızlı silah teknolojilerinde çok katmanlı bir strateji izlediği ortaya çıkıyor. Bu sistemlerin ortak noktası Çin'in donanma stratejisinde caydırıcılığı artırması. Amerikan uçak gemisi grupları veya Japonya'nın bölgedeki Aegis destroyerleri gibi yüksek savunma kapasiteli platformlara karşı Çin'in elini güçlendiriyorlar. Ayrıca Pentagon'un verilerine göre Çin'in nükleer başlık stoğu 2024 itibarıyla 600 civarında ve 2030'a kadar bu sayının 1000'i aşması bekleniyor diyelim ve sonraki silah platformuna geçelim. En çok dikkat çeken silahlardan biri ise LY-1 adlı devasa lazer silahı oldu. Bu silah Çin donanmasının yüzey filosunu koruyacak hava savunmasının önemli parçalarından biri. LY-1 modüler bir yapıya sahip. Yani sadece deniz değil kara platformlarında da kullanılabiliyor. Zaten gördüğünüz gibi geçit töreninde de kara platformunda sergilenen sistem deniz platformlarına entegrasyon potansiyelini de gösteriyor. LY-1 özellikle İHA'lar, güdümlü füzeler, helikopterler ve sabit kanatlı uçaklar gibi tehditlere karşı savunma amaçlı tasarlandı. Lazerin yüksek hassasiyeti bu tür küçük ve hızlı hedeflere karşı etkili olmasını sağlıyor. Bu arada şunu da ekleyelim. LY-1 güç üniteleri için yeterli alana sahip. Yani daha yüksek güce sahip olabilir ve bu da yalnızca insansız hava araçlarından gelen saldırıları değil, aynı zamanda gemi savar füzelerinde her müdahale için çok düşük bir maliyetle önleyebilir. Güçlü lazerler gibi yönlendirilmiş enerjili silahlar düşman uçaklarını hedef almak için kullanılabiliyor. LY-1'in ilk kez kamuoyu önüne çıkarılması, Amerika ve müttefiklerinin Çin'in bu tür silahları ne zaman ve nasıl kullanacağına dair şüphelerini artıracak gibi görünüyor. Çin'in gösterişli geçit töreni sadece kara sistemleriyle sınırlı kalmadı. Deniz sistemlerinde de devam etti. Bunlardan en göze çarpanları insansız sistem olan sualtı aracı AJX-002 idi. Bu silah Çin'in geliştirdiği son dönemdeki stratejik silahlardan biri. Gördüğünüz üzere torpidoyu andırıyor ama aslında mini denizaltı diyebiliriz. Yaklaşık 18-20 metre uzunluğunda 1-1,5 metre çapında.
Gelişmiş batarya teknolojisi sayesinde haftalarca su altında kalabiliyor. Keşif yapma, düşman gemilerini izleme, deniz mayını bırakma, kablo hatlarını kesme ya da gizlice saldırı hazırlığı yapmak gibi farklı görevler üstlenebiliyor. Çin bu araçla Amerika ve Japonya gibi güçlü donanmalara karşı asimetrik, yani daha ucuz ama etkili bir çözüm elde etmiş oluyor. Özellikle Güney Çin Denizi ve Tayvan çevresinde kullanılabileceği düşünülüyor. Çin'in sualtı drone filosunun en büyüğü olduğunu da hatırlatalım ve insansız sistemlere devam edelim isterseniz. Ama bu sefer hava gücüne geçiyoruz. Çin'in İHA alanında büyük yatırımları olduğunu biliyoruz. Type B insansız hava aracı Çin'in 2025 askeri geçit töreninde tanıttığı en dikkat çekici insansız hava araçlarından biri olarak öne çıktı. O da diğer sistemler gibi ilk kez tanıtıldı. Klasik İHA'lardan farklı. Hava üstünlüğü ve çok rollü görevler için tasarlandı. Yaklaşık 16 metre uzunluk ve 9.8 metre kanat açıklığına sahip. O kadar büyük ki Çin'in J-10 savaş uçağı boyutunda. İnsanlı savaş uçaklarıyla beraber hareket edebiliyor. Gelelim insansız helikopterlere. Bu helikopterler Çin'in deniz gücünü daha da güçlendirme stratejisinin parçalarından biri. Özellikle uçak ve amfibi gemilerine entegre edilebilecek şekilde tasarlanmış. Çin bu helikopteri keşif, erken uyarı, gemi savar ve denizaltı savar operasyonları, arama kurtarma, malzeme taşıma ve hassas vuruşlar için kullanabilecek. İnsansız helikopter demişken ülkemizden de parantez açalım. İnsansız sistemlerde öncü olan Türkiye. Titra Teknoloji öncülüğünde insansız helikopter geliştiriyor. Bu helikopter Alpin. Hatta geçtiğimiz Temmuz ayında İDEF 2025 fuarında Alpin 1'in daha gelişmiş versiyonu Alpin 2 sergilendi. Bu sistem 200 kilogramdan fazla yük taşıyabiliyor ve 21.000 feet irtifaya çıkabiliyor. Dronlara karşı kendini silahla savunabiliyor. Kargo, silahlı lojistik, uzun süreli görevler için Türk Silahlı Kuvvetlerine fayda sağlayacak güçte sistem diyelim ve konumuza devam edelim. Çin'in yenilikleri bununla da sınırlı değil. Tanklarda da yenilikleri var. Bu gördüğümüz Type 100, Çin'in yeni nesil muharebe tankı. Bu tank, Çin'in 4. nesil zırhlı araç konseptinin bir örneği olarak kabul ediliyor ve modern savaşın gereksinimlerine göre tasarlanmış. Tank programı 2010'ların başında başlatıldı ancak 2025'e kadar büyük ölçüde gizli tutuldu. Pekin'e göre son derece akıllı. Ağırlığı yaklaşık 40 ton. Kompozit zırh, 2 adet GL6 aktif koruma sistemi lazer uyarı alıcıları, UV dedektörleri var. Yani yeni savaş koşullarına uygun olarak geliştirilmiş desek yeridir. Motoru 1500 beygir gücünde. Yaklaşık 450-500 kilometre mesafe kat edebiliyor. Son olarak Çin'in hava gösterisi düzenlediği uçaklara da dikkat çekelim isterseniz. İlk kez dünya genelinde 5 farklı gelişmiş gizli savaş uçağı modelinin tek bir geçit töreninde bir araya geldiğini dipnot olarak ekleyelim. Geçit töreninde Çin Hava Kuvvetleri'ne ait J-20, J-20A, J-20S ve J-35A ile birlikte Çin donanmasının J-35'i yer aldı. Çin'in 2025'te düzenlediği askeri geçit töreni Yalnızca bir zafer kutlaması değil, küresel dengelere verilen stratejik bir mesaj. Nükleer üçlemenin tamamlanması, hipersonik silahların sahneye çıkarılması, yeni nesil lazer ve insansız sistemlerin tanıtılması Pekin'in askeri modernleşmede ulaştığı eşiği net biçimde ortaya koyuyor. Tüm bu tabloya bakarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çin artık izleyici olmak değil, oyun kurucu bir güç olmak istiyor. Ve bunun için çoktan kollarını sıvadı bile. Karşınızda dünyanın en büyük ordusu, dünyanın her yerini vuracak balistik füzeler, lazer silahları, 10 binden fazla asker ve 100 uçak. Çin, tarihinin en büyük askeri geçit töreniyle dünyaya meydan okudu. Özellikle de Amerika ve Avrupa'ya.